Ne kadar dikkatli yaşamaya çalışırsanız çalışın illa kaçırdığınız bir şeyler oluyor. Hata yapabiliyorsunuz ya da yapmanız gereken doğruları aksatabiliyorsunuz. Az çoktur öğretisi üzerine kurduğum yeni hayatımı planlarken birkaç yıl önce geride bıraktığım 20'li yaşlarımda keşke bilseydim ya, keşke şunları yapsaydım dediğim bazı şeyler oluşmaya başladı. Bu video hem size hem 20'li yaşlarıma bir nevi gelecekten geçmişe seslendiğim bir video olsun. Aslında her anne babanın çocuklarıyla yapması gereken bir konuşma ama herkes o kadar şanslı olamayabiliyor. Akıllı insanlar kendi hatalarından ders alır. Ama daha akıllı insanlar başkalarının hatalarından da ders alır. İçinde bulunduğumuz yüzyılda teknolojinin inanılmaz bir şekilde ilerlemesinin bir sebebi var. Her gelişme önceki binlerce başarılı ya da başarısız gelişmenin üzerine ortaya çıkıyor. Teknoloji sürekli üstüne katarak, büyüyerek ilerliyor. Ama insan gelişimi öyle değil. Binlerce yıldır yeryüzünde yaşayan insanlar mental olarak gelişmekte zorlanıyor. Çünkü herkes önceki versiyonlarından dersler almak yerine her olayı kendi deneyimliyor. Bir, çevre düzenlemesi yap. Sevgili Anıl, kalabalıklardan olabildiğince kaç. Bunu şimdiye kadar fena yapmadın ama lütfen bu videodan sonra çok daha ciddiyetle yap bunu. Neden? Bulunduğun bölgenin bazı istatistiklerine bak. Kitap okuma, nitelikli sohbet, kendine vakit ayırabilme, entelektüel seviye, güvenilir ilişki, ticaretteki ahlak, sokaklardaki ahlak. Bunların hepsi dipte değil mi? Kalabalığa uymak demek, ortalamaya talip olmak demektir. Lütfen ortalamadan beslenme. Yardımsever birisin ama enerjini yiyen, seni tüketen insanlara katlanmak sabretmek değil, kurban olmaktır. Daha güçlü ve daha iyi bir insan olmak için sabretmekle kurban olmanın ayırdına var. 2. Okul kandırmacası. Haklısın, üniversiteye girmen gerekiyordu. Ailen, sokaklar seni bunun için büyüttü. Mahcup etmedin, İstanbul Teknik Üniversitesi'ndesin ve bir mühendis olacaksın ama lütfen orada dur artık. Dünyadaki sistem mutlu insanlar yetiştirmek için değil, başarılı köleler yetiştirmek için kurulmuştur. İnsanlığını lütfen kaybetme. Üniversitede, derslerde öğrendiklerinin işine yarayıp yaramayacağını düşünüyorsun kafanın içinde. Merakını gidereyim, hiçbir işine yaramayacak. Dersler vaktinin %10'undan fazlasını almasın lütfen. Üniversite dediğimiz şey sınıflarda bilgi öğrenilen değil, sınıfların dışında sonsuz fırsatların döndüğü birer kuluçka merkezidir adeta. Kulüplerde görev al, proje üret, sun, gönüllü hareketlere katıl, kütüphanelerde sabahla. Ortamlarda değil, vizyonlu arkadaşlarınla takılmaya çalış. Hayal kurmayı öğren, insanlara el uzatmayı öğren, şiir yazmayı öğren mesela. Bir bitki ekmeyi öğren. Sana yakın, atla otobüse, git Belgrad'a, çıkar ayakkabılarını, çıplak ayakla o toprak yolda yürü. Kimse olmadan, yalnız başına yap bunu. Ne için yaşadığını sorgula.
Hayat amacını tam olarak kavradığında önünde hiçbir engelin duramayacağına inan. Gelecekte buna inanacaksın ama 30'unda değil, daha erken olmasına çalış. 3. Seçenekler evreni göreceliği. Bu anlatacaklarımı sana hiç kimseler öğretmeyecek. Annenden, babandan, üniversitenden bile öğrenemeyeceksin. Lütfen burayı çok iyi dinle. Tercihlerini ve kararlarını kendin aldığını düşünürsün ama öyle değildir. O ana kadar eğitildiğin sistem ve kültür neyi gerektiriyorsa aslında sen onu seçiyorsun. Sevdiğin kızı bile esasında toplumun sana öğrettiği eğilim ve davranışlara göre seçiyorsun. Yani sen aslında hayatını %100 performansla yaşamıyorsun. Onu toplum yaşıyor. Kurtulmanın bir yolu yok mu peki? Var tabii ki. Farkındalığını, şuurunu ve uyanıklığını ne kadar arttırırsan kendi hayatını yaşama oranında o derece artar. 30'lu yaşlarının başında daha iyi olacaksın ama o zamana kadar çok şey kaçıracaksın. Çok hata yapacaksın, çok da doğruyu yapamayacaksın. Tercihlerindeki doğruluğu arttırmak için genel olarak farkındalığını, şuurunu ve uyanıklığını arttırmaya çalış. Lütfen bunu yap. 30 yaşına geldiğinde 23-24 yaşında yapman gereken şeylerle <laughs> beni uğraştırma. 4. Çok iyi yönetmen gereken iki kelime. Evet ve hayır. Zaman iyi ya da kötü bir şekilde geçiyor. Onu yaşlanmak için değil, her zaman gelişmek için kullan. Evet demek güzeldir ama en kritiği hayır dediğin şeylerde gizlidir. Yaşamını hayır dediğin konular ve alışkanlıklar şekillendirecek. Böyle bir toplumda, böyle bir yüzyılda zehirlenmeden büyümeye, gelişmeye devam et. Önüne çıkan soruları, konuları etraflıca anlamadan, iyice analiz etmeden lütfen evet ya da hayır deme onlara. 5. Fakirliğine çalışma. Sevgili Anıl, biliyorum tembel birisi değilsin. Hatta 30 yaşına gelince o ana kadar yaptığın şeylerden de kendinle gurur duyacaksın. Ama 28 yaşında okuduğun bir kitapta şu cümleyi göreceksin. Ya fakirliğine çalışıyorsan, ya yanlışa doğru çalışıyorsan, ya terse doğru koşturuyorsan, ya tükenmeye çalışıyorsan, ya kısa çubuğu çekiyorsan. Yani hedefin çalışmak değil, verimli çalışmak olsun. Proje başında oyalanmak değil, iş bitirmek olsun. Toplantı yapmak değil, sonuca gitmek olsun. Her sabah kalktığında tüm gününü boşa harcamamak için lütfen 5 dakikanı o günü planlamaya ver. Her hafta başında tüm haftayı boşa harcamamak için lütfen birkaç saatini o haftayı planlamaya ver. Ve her doğum gününde önündeki bir yılı boşa geçirmemek için lütfen o gün birkaç saatini ver ve önündeki bir yılı planla. 6.
Kin, nefret, sen ve gündem. Kimseye nefret duyma. Nefret içinde olsa gündemini aldığın insanları birkaç yıl sonra görmeyeceksin. Olayın içinde olup bunu anlaman biraz zor olabilir ama lütfen, lütfen bana güven. Kendin ol. Çok soru sor. Üniversiteyi bitirdiğinde bu kadar rahat soru soramayacaksın çünkü. Enerjinin kıymetini bil. Hiçbir şeyden korkma. Şu an oradayken korktuğum şeylere buradan baktığımda inan gülesim geliyor. Sen de güleceksin buna ama 10 sene sonra değil, lütfen bunu şimdi başarmaya çalış. 7. Aşk. O yaşlarda birilerine sürekli aşık olup durursunuz. O kelimeyi öyle çok fazla kullanmayın. Çünkü hissettiğiniz şeylerin ismi aşk değil, sahip olmak. Ve o kişiye sahip olduğunuzda hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek aslında. Tembelsen daha tembel olacaksın. Çalışkansan daha çalışkan olacaksın. Cahilsen daha cahil olacaksın. Sinirliysen daha sinirli bir insan olacaksın. Birine ihtiyaç duymadan önce kendin başına yaşamayı öğren. Kendi başına bir şey olamayan kimse başkasıyla da yapamaz. Kendini sürekli geliştirmeye çalış. Seni tamamlayacak kişinin sana gelmesi için sen kendi başına zaten o tamamlanma yolculuğuna çıkmış olman lazım. 8. Beynini taşıyan vücuduna iyi bak. Yurtta kalıyorsun, öğrencilik hali, çok iyi beslenemiyorsun. Bisküviler, cipsler, kolalar, ütünün üstünde yapılan makarnalar, bu şekilde yaşayıp duruyorsun. 26 yaşına geldiğinde tüm bu abur cuburu, şekerli ve gazlı içecekleri bırakacaksın. Lütfen o yaşını beklemeden daha erken davran. 29 yaşına geldiğinde masa başında çalışmaktan belinde ağrılar oluşacak. Doktora gideceksin, doktor ameliyat diyecek. Sen azıcık bir sporla idare etmeye çalışacaksın. Lütfen o yaşlarda sağlığına çok dikkat et. Maslak'ta kalıyorsun. Vadi yurtlarından başla. Böyle kampüsün içinden doğru inşaat fakültesinin oradan haftada böyle 2 gün, 3 gün bir koş. 3. sınıfta kapalı yüzme spor salonunun inşaatı bitmiş olacak. Lütfen haftada birkaç kez de orada git yüz. Yoksa basit gibi gözüken bu bel ağrıları seni öldürmeyecek ama süründürecek. 20, 30, 40 kaç yaşında olursanız olun hayatınızdan aldığınız dersleri sanki geçmişinize yazar gibi aşağıda yorumlar kısmında lütfen yazın. Biliyorum geçmişinizi değiştiremezsiniz ama o yaşlarda olan kişilere ilham olabilirsiniz. 20'li ya da daha küçük yaşlardaki kişiler de bu videodan öğrendiklerine göre ya da yorumlardan okuduklarına göre hayatlarına bir söz veriyorlarsa eğer onu da lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Yıllar geçtikten sonra bu videoya dönüp kendilerine verdikleri sözleri görebilirler. Dolayısıyla hem tecrübelerle dolu hem kendimize verdiğimiz sözlerle dolu güzel bir atmosfer oluşturmuş oluruz.
Bu arada hayat burada değişmeye, iyileşmeye, düzenlenmeye devam ediyor. Kendime dair, alışkanlıklarıma dair, çevreme dair, gündemime dair, sahip olduğum hemen hemen her şeye dair iyileştirmeler, geliştirmeler yapıyorum. Yaşadığım evi bile değiştirdim. Bunların hepsini her hafta sizle paylaşmaya devam edeceğim. Bu düzenlemeler, aldığım kararlar ve tüm bu değişikliklerden sonra şunu fark ettim. Aslında buna yalnızca benim ihtiyacım yokmuş. Buna hayatında bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünen herkesin ihtiyacı varmış. Ve bu çözüm yolu bana çok iyi geldi. Göreceksiniz, size de çok büyük bir kitleye de çok iyi gelecek. Her hafta burada olacağım. Siz de burada olun. Kendinize çok iyi bakın.
Stuck in a loop, loving and fighting this group of emotions. They're broken, I'm holding, but choking. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back, relax, 'cause